Ebru merhaba. E, Almanya'da e, korona hala ana gündem maddesi. E, Pazar gününden itibaren e, e, bir takım özgürlükler geldi. Kısmi özgürlükler hem aşı olanlara hem de iyileşenlere. Zaten Cuma günü Eyalet Temsilciler Meclisi'nde bir takım e, özgürlükleri içeren e, yönetmelikler, e, tasarı daha doğrusu kabul edilmişti ve pazar gününden itibaren yürürlüğe girdi. Peki bu uygulamalar neyi içeriyor? Ee, biraz önce söylemiştim, kısmi özgürlükler demiştim. Buna göre, düzenlemeye göre hem iyileşenler e, hem de hastalığı atlatanlar hem de iki dozu e, aş, e, aşı yaptırmış olanlar berberlere giderken, alışveriş yerlerine giderken, müzelere giderken, botanik bahçeleri gibi ziyaret etkinliklerine giderken herhangi bir negatif test e, göstermelerine gerek kalmayacak ve söz konusu bu kişilerin özel hayatında da e, bir takım kısıtlanma, kısıtlamalar olmayacak ve aynı zamanda Almanya'nın birçok eyaletinde akşam dokuz, bazı eyaletlerde yirmi ikiden itibaren sokağa çıkma e, kısıtlaması var. Yine bu kişiler e, muaf olacaklar. E, ancak e, aşının sağladığı bu kolaylıklardan yararlanan, yararlanmak isteyenlerin aşı yaptırdıktan sonra iki hafta geçmesi gerekiyor. Bu on dört gün önemli bir e, süre. E, Sağlık Bakanı'nın bir açıklaması var. E, Jens Spahn yaptığı açıklamada şu anda özellikle Alman hükümetinin, federal hükümetin aldığı tedbirler sonucu özellikle Notbremse dediğimiz, yani son yedi günlük insidans değerinin yüzü geçtiği yerlerde acil fren çekme esasından dolayı Almanya'da üçüncü dalganın kırıldığını söyledi. Ancak önlemleri gevşetmek konusunda aceleci davranılmaması gerektiğini de belirtti Sağlık Bakanı. Yine yaptığı açıklamada sağlık sistemimiz özellikle ikinci pandemi döneminden dolayı yoğun baskı altında ama hiçbir zaman e, başa çıkamayacak bir duruma gelmedi dedi. Çünkü Almanya penaltı atışlarında iyidir şeklinde bir açıklamada bulundu. Çünkü e, yüzün üzerine olan bölgelerde tamamıyla bir kapanmaya gidiliyor. E, Almanya'nın Hamburg eyaletinden bir olumlu haber daha geldi. Son üç günlük insidans değeri yüzün altında olduğu için on iki Mayıs çarşambadan itibaren Almanya'nın Hamburg eyaletinde yirmi birden itibaren başlayan sokağa çıkma kısıtlaması kaldırılıyor. Almanya'nın e, aşı politikasında da, aşılama politikasında da e, hayli artış var. E, yapılan açıklamaya göre otuz beş milyon doz aşı yapıldı. Birinci aşı, Ve yedi nokta sekiz milyon kişiye de ikinci doz aşı yapıldı. Böylelikle Almanya'da nüfusun yüzde dokuz nokta dördü aşılanmış oldu. Bu da olumlu bir e, gelişme. Aynı zamanda yine Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada hem Johnson Johnson A B D menşeli hem de AstraZeneca aşısı e, konusunda e, öncelikli grup kaldırıldı. E, öncelik sıralaması olmadan söz konusu kişiler e, aile hekimlerini arayarak Johnson Johnson ya da AstraZeneca aşısını yaptırabilirler. Sadece şu anda birçok eyalette yine hala aşı sıkıntısı çekiliyor. Hatta istenilen hızda aşı randevusu verilmiyor. Sadece şu an bu sıkıntı söz konusu. Yine aynı şekilde Almanya'da Haziran ayından itibaren, Haziran ayın sonundan itibaren aşı öncelik sırasının kaldırılacağını bildir, kaldırılacağı bildirildi. Peki yaz tatili uygulanacak mı? Almanya Başbakanı Merkel yeşil ışık yaktı bu konuda. Tıpkı aşı olmayanlar da e, aşı olanlar gibi yaz tatilini yapabilirler dedi ve Avrupa ülkelerinin hali hazırda sahip olduğu düşük vakalar, örneğin Portekiz'de olduğu gibi düşük vakaların olduğu yerlerde tatil imkanının olabileceğini e, belirtti Merkel. Peki son durum nedir? Son duruma baktığımız zaman Almanya'da Robert Koch Enstitüsü verilerine göre altı bin dokuz yüz yirmi iki yeni vakaya rastlandı. Vaka sayısı düşüyor. İnzidans değeri son yedi günlük düşüyor. yüz on dokuz nokta bir. E, kapanmadan önce bu oran e, inzidans değeri yüz altmış, hatta bazı eyaletlerde iki yüzün üzerine çıkmıştı. elli dört kişi de son yirmi dört saatte hayatını kaybetti. Ancak pazartesi günleri genellikle vaka sayısı e, düşük oluyor. Çünkü hafta sonuna denk e, düşmesi nedeniyle, gelmesi nedeniyle. Buna göre Almanya'da kovid on dokuzdan dolayı seksen dört bin sekiz yüz yirmi dokuz kişi hayatını e, kaybetmiş oldu. E, BioNTech konusunda bazı gelişme var. BioNTech firması yaptığı açıklamada Singapur'da fabrika ve bölgesel merkez kurmayı planladıklarını belirtti. Üretim tesisi iki bin yirmi üç yılında e, üretime girecek. E, Uğur Şahin, Ko, e, BioNTech firmasının sahibi Profesör Doktor Uğur Şahin yaptığı açıklamada üretim ağımızda farklı bağlantı noktaları olması nedeniyle küresel ayak izimizi ve yeteneklerimizi geliştirmek için e, stratejik bir adım attık dedi. E, patent konusunda da e, e, söz konusu e, sorun Alman basınında e, yer almaya e, başlıyor. Özellikle Alman, Almanyalı yetkililer koronavirüs aşılarının üzerindeki e, fikri mülkiyetin kaldırılması e, tartışmasına ilişkin Almanya'nın görüşünü e, bildirdi. Bu konuda e, Almanya tarafından bir e, açıklama e, geldi ve henüz hazır olmadıklarını e, bildirdi. Alman hükümet sözcüsü yaptığı açıklamada patent tartışmaları devam ederken e, Almanya'dan da tepki e, çeken bir açıklama geldi. Almanya'nın A B D yönetiminin koronavirüs aşıları üzerindeki fikri mülkiyet haklarının kaldırılması teklifine karşı olduğu e, belirtildi ve hükümet sözcüsü yaptığı açıklamada fikri mülkiyetin korunması bir yenilik kaynağıdır ve gelecekte de öyle olmalıdır. Aşı üretiminde sınırlayıcı e, faktörün patentlerin değil, üretim ve yüksek kalite standartların olduğunu vurgulayan sözcü, biz Almanya olarak Avrupa Birliği ve dünyada aşı üretim kapasitesinin artırılması için yoğun çaba harcıyoruz dedi. Almanya'da yapılan bir araştırmaya göre e, salgın nedeniyle, çünkü ekonomi tedbirlerden e, dolayı ekonomi de olumsuz etkilense de e, Almanya'da bir ekonomi araştırmasının e, enstitüsünün yaptığı araştırmaya göre salgın nedeniyle uygulanan kısa çalışma ödeneği ile hükümet böylelikle iki nokta iki milyon işi garanti altına almış oldu. Yine enstitü tarafından yapılan araştırmaya göre özellikle pandemide gerek hizmet e, sektörü, gerek kültür, gerekse e, konaklama e, sektörü ağır e, kayıp aldı yüzde otuz e, düzeyinde. E, Federal Adalet Bakanı'nın bir açıklaması var. Özellikle son dönemlerde Almanya'nın çeşitli kentlerinde sahte aşı e, pasaportu dediğimiz aşı kimliği üretiliyor. E, Adalet Bakanı yaptığı açıklamada korona aşısı olan ve iyileşen insanlar için kolaylık sağlamak amacıyla aşı kartlarında sahtecilik yapılmasına veya sahte belgeler kullanılmasına karşı uyarıda bulundu ve bunu uygulayanların, yapanların, e, çünkü bunun önemsiz bir suç e, değil e, dedi ve e, yapanlara e, karşı da ağır para cezası veya hapis cezasının getirilmesi e, gerektiğini e, savundu. Almanya'da Covid on dokuza e, ilişkin gelişmeler bu şekilde. Ebru, söz sende.
Süheyla Kaplan, teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkürler.